Acil Serviste Bağımlılık Tedavisi ve Naltrexon 7 Ocak 2020 Yazan Sinan Karacabey Seslendiren Zeynep Sena Kaya Avrupa İlaç ve İlaç Bağımlılığı İzleme Merkezi'nin güncel verilerine göre opioid kullanımı Batı Avrupa'da %5'in üzerindeyken Türkiye'de %2,5'un altında olduğu bildirilmektedir. Ancak son yıllarda opioid kullanımına bağlı ölüm oranları artmaktadır. İlaç dışı opioid kullanımı, özellikle sentetik opioidlerin kullanımı ve buna bağlı ölümlerde son yıllarda ciddi oranda artışlar gözlenmektedir. 2016 yılından beri opioide bağlı ölüm oranları ise %13.6 artış göstermiş durumda. Yasa dışı satın alınan ilaçlarda tespit edilen sentetik opioidlerin artan prevalansı ile birlikte tıbbi olmayan opioid kullanımı ciddi ve artan bir tehdit oluşturmaktadır. Opioid kullanım bozukluğu olan yüksek riskli hastalar aşırı dozlu acil servise sık başvurduğundan genel olarak bu başvuruları müdahale fırsatına dönüştürme görüşü konuşulmakta. Tam da bu nedenle acil servisin bağımlılık tedavisine yönelik ilaçların başlanmasının uygun bir yaklaşım olabileceği görüşü önem kazanmaktadır. Günümüzde kullanılmakta olan yaklaşım, acil servise başvuruda bulunan opioid kullanım bozukluğu olan hastaları yatarak ya da ayaktan opioid bağımlılığı tedavisi programına yönlendirmektir. Ancak bu yaklaşım uzun bekleme listeleri yüzünden ya da acil servisten çıktıktan sonra tedavi için başvurudan kaçınmaktan ötürü hastaların tedavi alamamasının sebebi olabilmektedir. Neler kullanılıyor? Acil serviste hem opioid yoksunluğunu tedavi etmek hem de uzun vadeli tedaviye köprü oluşturmak için bir opioid agonisti, ilaç destekli bir terapi şekli kullanmak şu an için en uygun yaklaşım olarak görülmektedir. Buprenorfin ve metadon opioid yoksunluğunun fizyolojik ve psikolojik etkilerini güvenli bir şekilde ortadan kaldırmakta oldukça etkilidir. Metadon, mü opioid reseptöründe tam bir agonisttir ve günlük olarak 10 mg ila 100 mg arasında değişen günlük oral dozlarla bakım tedavisinin opioid tedavi programlarında yaygın olarak kullanılmaktadır. Opioid yoksunu ilacı servise başvuran hastalarda kullanılan metadonun intramüsküler 10 ila 20 mg uygulanışının oral uygulamalara göre klinik opiyat çekilme ölçeği puanını daha çok azalttığı gösterilmiştir. Diğer bir ajan ise buprenorfindir. Buprenorfin, minimal oferi yapan eşsiz bir myo-opioid reseptör kısmı agonistidir. Genellikle dilaltı yutulmaz bir tablet veya strip halinde uygulanır ve bir analjezik olarak intravenöz kullanımı mevcuttur. Şu anda buprenorfin için acil servis dozlama stratejileriyle ilgili kesin bir yaklaşım bulunmamaktadır. İndüksiyon için düşük doz ve yavaş titrasyonları nedeniyle acil servis kullanımları için pratik değildir. Prospektif, randomize bir klinik çalışmada gösterilmiştir ki, Acil serviste buprenorfin ile ilaç destekli tedavi başlanan hastalar sadece bağımlılık tedavisi hizmetlerine yönlendiren hastalara veya acil serviste kısa bir motivasyonel müdahale alan hastalara kıyasla bağımlılık tedavisine daha yüksek katılım göstermiş. Opioid kullanımlarında azalma olmuş ve 30 gün içinde bağımlılık nedeniyle servis yatışlarının azalmıştır. Bir takip çalışmasında ise acil serviste başlatılan buprenorfinin bağımlılık tedavisine katılımının artması ve 2 ay içinde yasa dışı opiyot kullanımında bir düşüşe sebep olmasına karşın 6 veya 12 ayda herhangi bir etkisinin olmadığı bildirilmiştir. Peki naltrekson kullanılabilir mi? Naltrekson ilk olarak 1970'li yıllarda geliştirilmiştir. İntravenöz ve oral opiyoidlerin hem subjektif hem de objektif etkilerini antagonize eden uzun etkili, geri dönüşümlü bir opioid antagonistidir. Naltrekson mu reseptörlerine yüksek delta reseptörlerine düşük afinite gösteren yarışmalı bir opioid antagonistidir. Tedavide kullanılan diğer ilaçlarla karşılaştırıldığında yarışmalı antagonizma ile daha üstün bir şekilde opioid etkilerini hafifletir. Naltrexon, tedavi kesilmesiyle geri çekilmeye sebep olmaması, kötüye kullanım ihtimali olmaması ve güvenli bir ilaç olması sebebiyle tedavide kullanılabilecek ideal ilaç olarak tanımlanmakta. Tipik olarak ayaktan tedavi rejimleri günde 50 mg veya haftada 3 kez uygulanan 100 mg ve 150 mg'lık alternatif dozlardan oluşur. Naltrekson tedavisi alan kişilerde eğer eş zamanlı opioid de kullanıyorlarsa kullanmayan kişilere kıyasla aynı etkiyi görmek için daha yüksek dozlarda naltrekson ihtiyacı vardır. Bu durumda ise aşırı doz riski artmaktadır. Yapılan bir çalışma, oran naltreksonun tedaviye başladıktan sonra aşırı doz riskini arttırdığını göstermiştir. Avustralya'da yapılan başka iki çalışmada ise agonist terapisiyle tedavi edilenleri kıyasla naltrekson ile tedavi edilen hastaların mortalitelerinde artış olduğu gösterilmiştir. Opioid agonistlerin opioid kullanım bozukluğunun tedavisi için kullanılmasını destekleyen ve aşırı doz ölümlerin önlenmesi ile ilgili kanıtlara rağmen birçok doktor ve hasta opioid agonist tedavisinin bir diğer bağımlılık getirdiğine inanıyor. Opioid agonist tedavisinin bulunmadığı Rusya'da oral naltreksonla daha fazla başarı olduğu da gösterilmiştir. Bu durumda etkinlik, alternatif rejimlerin olmamasına ve uyumu teşvik etmek için daha fazla aile desteğine bağlanmakta. Bu nedenle daha uygun karşılaştırma naltrekson ve diğer tedavi formları yerine naltrekson ve yoksunluk arasında olabilir. FDA 2010 yılında Naltrekson uzatılmış salınımlı enjekte edilebilir süspansiyonu onayladı. Bu formülasyon düzenli aylık enjeksiyonlarla günlük uyum sorununu ortadan kaldırmakta. Genişletilmiş salınımlı naltrekson tedavisi oral naltrekson tedavisi rejimleriyle karşılaştırıldığında opioid yoksunluğu ile ilgili daha iyi sonuçlar ortaya koymaktadır. Naltrekson kullanımı için umut vadeden bir başka yaklaşım akut durumlarda opioid detoksifikasyon için çok düşük oral dozların kullanılmasıdır. Düşük dozda örneğin 0.25 mg oran naltreksonun bazı opioid yoksunluk semptomlarını şiddetli geri çekilmeyi hızlandırmadan hafiflettiği gösterilmiştir. Acil servislerde bu ilaçlara başlayalım mı? Opioid yoksunluğu veya ilaç destekli tedavi için bu prenorfinin acil serviste uygulanması... Çeşitli nedenlerden dolayı nadir görülür. Birincisi, madde kullanım bozukluklarının tedavisinin geleneksel olarak acil servis kapsamı dışında olduğu düşünülüyor. Acil tıp kitapları ne madde kullanım bozuklukları ne de kronik ağrı semptomlarının pratikte birbirinden ayırt etmek zordur. Acil servis tedavisine elverişli olmadığını ve acil servisin sunabileceği iyi yaklaşımın başka bir yerde tarama ve sevk etme olduğunu öğretmiştir. Acil servisler madde kullanım bozuklukları için uzun dönem bakım sağlamak için doğru yer olmasa da sağlık sistemiyle başka bir etkileşimi bulunmayan ve acil servisi sık sık yoksunluk veya yüksek doz kullanımı gibi durumlarda ziyaret eden kişiler için benzersiz bir temas noktası sunmaktadır. Acil servisten tedavi başlamanın kesin olarak etkili olduğu kanıtlanmış bir gerçek. Doktorların acil serviste ilaç destekli tedavisi başlaması bu açıdan önemli gibi gözükmekte. Ancak bu ile bahsi geçen bazı endişeleri acil serviste görev hekimlerinin bu zaman alan tedaviyle meşguliyetlerinin ve dolayısıyla mevcut görevlerini kısıtlayabilecek koşullardan ötürü başlanması acil servis hekimleri tarafından çok tercih edilmiyor. Uygulamadaki yasal düzenleme ve değişiklikler de henüz yeterli seviyede değil. İlaç destekli tedavi ile alakalı yaklaşımlar tartışmalıyken, literatürde acil serviste naltrexon tedavisi başlanmasının etkileriyle alakalı henüz net bir çalışma ortaya konulmamıştır. Görünen o ki konuyla alakalı daha fazla çalışma yapılması gerekecek ve önümüzdeki günlerde daha hararetli tartışmalar bizi bekliyor olacak.